Selamlar arkadaşlar. üç dört beş yayınlarına ait çok güzel bir eşitsizlik sorusunu sizler için yorumlamaya çalışalım. A ve B birer tam sayı, A büyüktür B büyüktür sıfır demiş. Bir tane denklem vermiş. Esma bu eşitsizliği doğru çözerek eşitsizliği sekiz tane tam sayının çözdüğünü bulmuş. Demek ki biz köklerimizi şöyle yapabiliriz. Bir kere A B'den büyükmüş. Yani ben şuraya gerçek tablomu yaptığımda buraya A'yı yazacağım. Buraya B'yi yazacağım. Şu alttakini de şöyle yazsak. X eksi B eksi A'nın parantez karesi diye yazsam. Şimdi A zaten B'den büyük olduğu için B eksi A en küçük sayı olacak. Demek ki B eksi A'yı benim buraya koymam gerekiyor. Ve sonuç itibariyle bu çift kat kök. Ama paydanın altında olduğu için bunların içi boş olacak. Ama diğerleri üst tarafta olduğu için bunların içini normal bir şekilde doldurabiliriz. Şimdi işarete baktığımızda bunun artı, bunun artı, aşağısı da artı olduğu için artıyla başlıyorum. Köke geldim, işaret değiştirdim. Köke geldim, işaret değiştirdim. Çift kat kökte değiştirmedim. Şuradaki sayıların toplamı sekiz tane sayı varmış arkadaşlar burada. Eğer burada sekiz sayı varsa A ve B dahil olduğu için ve A B'den büyük olduğu için o zaman A'dan B'yi çıkartınca bizim yediyi bulmamız gerekiyor. Örnek veriyorum. sıfır ile yedi gibi. sıfır ile yediyi de dahil edersek burada sekiz tane sayı olmuş oluyor. Aynı eşitsizliği Burak çift kat kökü yanlışlıkla tek katlı alarak çözmüş. Yani buraya da Burak için bir tablo yapalım. Burak diyelim. Yine aynı şeyi çiziyorum aslında. Yine B eksi A diyorum. Ve B diyorum ve A diyorum. Hemen köklerimi indiriyorum. İkisi açık. Ha, çift kat kökü tek kat olarak yapmıştı. Özür dilerim. Hemen bunu da yerleştirdim. Yine burası artı, eksi, artı ve eksi. Demek ki Burak'ın bulduğu taraf da burasıymış. Burak'ın bulduğu köklerden biri hangisi kesinlikle olamaz diyor. Ama şunu unutmayalım. Bunların farkı yedi olduğu için şunların arasındaki fark yedi olacak. Eğer Burak buradaki sayıyı alıyorsa bakın bunların farkı burada yedi. Bu olabilir. Fark yedi bu olabilir. Fark yedi bu olabilir. Burada zaten A şıkkında Burak burayı almış. Bu da olabilir. Ama burada fark dokuz olduğu için Burak'ın D şıkkını bulma ihtimali yok. Aslında zor bir soru değildi. Ama sınavda da zaten aşırı derecede zor bir eşitsizlik sorusu çok fazla sorulmadı bu zamana kadar. Yine bence Ösym tarzı tatlı ve hoş bir soruydu. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.